Merhaba arkadaşlar. Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim modelim bu avuçlarımın içerisinde duruyor. Ee, birazdan sizlerle bunun ne olduğunu paylaşacağım inşallah. Öncelikle çok farklı örgülerin bulunduğu Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi farklı örgüler bulunuyor dedik ve bir yenilik daha katmak istedik ve işte bakın şöyle çok güzel, çok şirin, sevimli pomponlar yapacağız bugün inşallah. Ee, ben birini anahtarlık olarak yaptım arkadaşlar. Ee, bunun nasıl yapıldığını e, sizlerle paylaşacağım şimdi. Ee, benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok e, güzel geldi bana. Çocuklarımızın da çok seveceğini düşünüyorum. E, istersek bunu e, böyle bir anahtarlık, istersek e, tokalara işte yapabiliriz. İstersek hatta bu şekilde e, ilerleyen zamanlarda sizlere paspas çalışması da göstermek istiyorum. Paspaslar, kırlentler, istediğimiz her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Çok sevimli ve güzel oldular. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Şimdi e, şu şekilde e, arkadaşlar ponpon yapma e, için şöyle aletler var elimizde. Elinizdeki herhangi bir şeyle de yapabilirsiniz. E, makas ve iplerimiz. Şimdi ben bu boyuttakini o şu orta olanla yaptım. E, hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlarım öncelikle bu ipimi, yani benim bu e, ponpon e, makinamda e, aletimdeki şu şekilde ipimi geçiriyorum şuradan ve şuradan döndürüyorum arkadaşlar. Şu şekilde döndürüyorum. Ve bunu buraya sarı ipimle başlıyorum sarmaya. Şöyle çevirdim bakın. Şu şekilde sarıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın tekrar üstünden geçtim. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Şöyle indiriyorum. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane şu şekilde sardım. Ve buradan bu ipimi kesiyorum.
Şu şekilde çıkartıyorum. Ve kahverengi olan ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle gözlerini yapmak için şu şekilde tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sarıyorum. Sonra bunu da kesiyorum. Şöyle bir tutturuyorum şuradan. Tutturmasak da olur ama tutturursak daha rahat ederiz. Ve arkadaşlarım tekrar sarı ipimi alıyorum. Şöyle yirmi tane falan sarıyorum yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi tane sardım. Şöyle tutturuyorum buraya bu elimle ve kırmızı ipimi alıyorum. Eğer e, bu erkekler için, bu kızlar için oldu arkadaşlar. Hangisini yapmak isterseniz şöyle hemen sarı ipin bitiminde sarmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de bunu sarıyorum. on. Şimdi bunu da kesiyorum arkadaşlarım. Ve şöyle içerisinden geçiriyorum. Ve şimdi devam ediyorum sarma işlemine. Bütün hepsinin üzerine arkadaşlar kalın bir doku olana kadar sarıyorum. Şöyle alayım bu ipimi. Evet. İp terste kaldığı için zorlandık ama bu şekilde bakın hepsinin üzerini bu şekilde sarıyorum arkadaşlar.
Şu kenarlarını da iyice doldurmak istiyorum. Şu şekilde hepsini üzerinde geçirerek doluyorum arkadaşlar. Ve bittiği zaman, yeteri miktara geldiği zaman kesiyorum ipimi. Ve şunu arkadaşlarım şuraya takmış olduğum şunu çıkartıyorum. Şuradaki ipim ile onu sıkıca bağlıyorum. Şöyle sıkıca bağlıyorum. Sonra birkaç tane de şuralarından arkadaşlarım şöyle tutup şuradaki alttaki ipim ile birkaç tane yapıyorum ki çıkma, kaçma, esneme olmaması için. Bakın şu ucumu da aldım yukarıdaki ve şöyle bir miktar kalınlaştırıyorum çünkü buradaki ipimiz çok kalın. Şöyle geçirelim içerisinden. Şimdi bakın çok güzel bir emojimiz olacak. Bir tanesini geçireyim. Bu ipim ile anahtarlık yapacaksam oraya bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir de bunları sıkılaştırıyorum. Ve şimdi şu şekilde alıp şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hepsini kesiyorum. Ve bakın şöyle bir görüntü oluyor. Bu kısımdayken hemen anahtarlığıma bağlıyorum. Şöyle bir aparat almıştım arkadaşlar. Şöyle tutup Tabii toka falan yapacaksak bunu tokamıza bağlayalım. Daha sonra kesme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle bağlamamız yeterli. Bakın şu anda böyle biraz dağınık duruyor. Önemli olan arkadaşlar bu işte kesme işlemi. Şöyle tutuyoruz önce. Şöyle tuttum. Bakın. Şöyle bir kutu alıyorum ki elimiz kirlenmesin. Çocuklarımızla da gayet rahat ve güzel bir şekilde yapacağımız bir çalışma arkadaşlar. Şöyle tuttum ve mümkün olduğunca kesiyorum arkadaşlar. Şöyle hiç şey yapmadan, tereddüt etmeden fazla olan yerlerini kesin. Keserek düzeltme işlemini yapıyoruz. Normalde büyük bir parçaydı gördüğünüz gibi ama bu şekilde şöyle kesip daha derli toplu, daha minnak ve güzel ponponlar elde ediyoruz. Şöyle biraz kestikten sonra şöyle elinizle yapın ki birbirine girsin, fazlalıklarımız ortaya çıksın. Şöyle. En son olarak da düzeltme işlemini yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle aldım, kestim. Şöyle kendinize göre baktığınız zaman zaten onlar çıkıyor arkadaşlar. O fazlalıkları hepsini kesip çıkartmanız lazım. Şimdi şu araları bakın ağızları ayrı şöyle yaparak şu şekilde diğerlerini ittirerek şöyle yapalım. Farklı yerlere kaçmış olanları bir araya toparlayıp tığımızla Şöyle makasımızın ucuyla da düzeltebiliriz arkadaşlar. Şuradan şunları ileriye itekleyip şu arayı bu şekilde birleştiriyoruz. Birleştirip hemen şöyle uçlarını düzeltiyorum. Daha hala kesebilirim arkadaşlar. Şöyle daha düzgün, daha güzel görünmesi için şöyle toparlayalım. Ve bu şekilde bir güzel bir anahtarlık yapmış olalım arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi hala da kesebilirim. Şöyle gülümsetebilirim. Biraz sinirli gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugün de işte bu kadar. Sizinle bu güzel emojiyi yapımını, ponpon yapımını paylaşmak istedim. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Kendinize ya da sevdiklerinize yaparsınız. Ya da bundan dediğim gibi gördüğünüz gibi böyle anahtarlık şeklinde yapıp e, satabilirsiniz. Şöyle kesmesi e, en önemli noktası. Kestikçe düzelecektir zaten. Fazla kaçmış olanları düzelttikçe bu şekilde gördüğünüz gibi sevimli sevimli şöyle ponponlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hep böyle gülsün yüzünüz inşallah arkadaşlar.